Yavrularım benim nasıl gezerler anneleriyle. Beyaz, ne yaptın sen? <laughs> Az önce yoktu. <laughs> İçerideymiş bu. Nerede dedim, bunun üç tane yavrusu vardı. Dörttü de birini öbür büyük tavukları öldürdü. Daha doğrusu öldürmedi de e, ayağını, e, bu nasıl anlatılır o? Yani işte kemiğini kırmışlar gibi bir şey olmuştu. O zaman küçüktü daha, üç günlük falan da o küçük civcivdi. Onu mecburen artık biz kendimiz yaptık, öyle diyeyim. Oy yavrum benim. Bunda üç tane yavrusuyla kaldılar bu. <laughs> Ay bu da neler yaşadı gerçi. Geldi öbür tavuklar bunun yumurtalarını kırdılar, karıştırdılar, ettiler ama öyle böyle dört tane çıkarttı. İşte üçünü şimdilik yaşatıyor, bakalım. Bir şey olmaz inşallah. Şu beyazı onun için baktım, o en küçükleri Allah korusun başına bir şey gelir onun. Saksan falan alır diye. Artık annesi tabii indiriyor böyle aşağıya. <laughs> Yavrum benim. Neyse saklandılar. Hay bu da koca horoz. Bize civciv çıkmıştı valla, dört yaşına falan yaklaştı herhalde. Üçü geçmiştir kesin de. Koca horoz diyorum ona. Kıyamıyorum. Uy yavrum benim. Ha şu da öyle. İkisi aynı zamanda çıkmıştı. O da Hint horozu. Bu tavuklar, sasolar, onlar civciv gelmişler. Bize dışarıdan geldiler. <laughs> Hay şu yavru da yavru. Bunun annesi nerede? Beyaz bir tane. Onun annesi de yattı yattı bir tane çıkartabildi. Büyüttü maşallah onu ama horoz olacak herhalde. Tavuğa da benziyor aslında ama. Maviciler biraz değişik oluyor böyle. Kuyrukları biraz daha renkleri şey oluyor. Tavuk da çıkıyorlar. He, annesi oradaymış içeride beyaz. Şunun gibi olacak bak herhalde. Tavuk herhalde o da mavici. O Türk, Türk, ha şu Türk tavuğu diyorlar bunlara, o kel tavuklar. Hindiye benziyor yapı olarak. Ha bak tavuğu da buradaymış. yedi tane var da onları çekecektim asıl da o civcivi görünce. Ay yavrum benim. Kara da burada gezer, bana yardım eder. Almışlar tabi bahçede hep. Yalnız tam vampir gibi bu Türk tavukları dedikleri. İsmi öyle geçiyor. Türk tavuğu diye geçiyor. Kel tavuk diyoruz da biz. Uy, uzaklaştılar şimdi onları. Alayım o tarafa. Neyse bu ikisi burada, bunları çekeyim. Daha yumurtladıklarını görmedim henüz. Belki yumurtluyorlardır ama şu sıra zaten yumurta az. Hava biraz daha serinlerse belki bunlar da başlar. Şu ördekler de, Pekin ördekleri Allah'ım. Arada yumurtluyorlar ama dışarıya yumurtluyorlar. Şeyler yumurtalarını saksağanlar falan habire gidiyor. Şansa bir iki tane arada alıyorum vallahi.
Hay yavrum, bunlar da iki kardeş büyümüştü. <laughs> Çok az öyle yaşayan oldu. Tabii sonradan çıkanlar, biraz problem yaşayanlar falan. Bu da çok güzel bir tavuk oldu öyle. Renkleri falan şey, tepesi var böyle. Bu mavicilerden bu da herhalde öyle karışık. Şu sasolar büyük sonradan geldi, arkadaş getirdi. Çok kilolular yalnız tabii. Saso'da hiç kilo şey değil. O siyahın annesi de o beyaz. <laughs> Yavrum benim. Kel tavuk sen de mi geldin ha? Tipe baksana, hindiye benziyor yani, değişik bir tip böyle bunlar. Ama çok şeyler, yumurtaları kırıyor. Habire kazıyorlar toprağa. Öbürkülerin yumurtladığı yerlere gidiyorlar, kazıyorlar, mahvediyorlar. Pekin ördekleri habire bunlar yemek yeme modundalar. Hoş Pekin ördeği diyorum, herhalde öyledirler de yani. Ben de daha önceden vardı İstanbul'dayken Pekin ördeği, onlar daha iriydi. Bunlar biraz daha küçük. Ya bunlarda da cins cins var öyle. <laughs> Bu da bizim horozlardan. Beyaz takılıyor. Kazlar da orada yatarlar. Ağaçların tabii gölgesi, şu ağaçlar sırayla, burası komple böyle. Onların gölgesindeler orada. Yavrumlar böyle. Hey bunlar da kardeşler burada. Beş kardeş burada, bir tanesi de duman rengi içeride. Bunlar da büyüdüler maşallah. Yarka oldular öyle. Bunlar da yedi kardeş miydi artık, neyse. Ha altı tane ama iyi, bunlardan yaşamışlar öyle. Hey kazlara bak. Ben geldim ya nasıl rahatsız oldular. Hay bunlara ayrı video çekerim şimdi. Yavrumlar benim.